Işınas dostlarım Azerbaycanlı şair Arzu Nehremli'nin Yoluna Devam Et Uğur Üreğim adlı şiiri siz sevgili dostlarıma takdim ediyorum. Eleden bileye derde yol açtın üstü elek velek yakır üreğim ne bir üsyan ettin, ne de ki çaştın, sındın, eğilmedin, mağrur üreyim. Her gelen ne varsa çektin üstüne, buna tab getirmez ne kök ne sine. Ahı sen üreksen ses ver sesime, bir dillen bir danış, bağır üreyim. Bir deve yüklü yükünle kervan gezirem. Ahıdıp sellere saman gezirem. Tezden peşman olup aman gezirem. Korkuram çatlayar yıkır üreyim. Sen kökü derinde mezhep imişsen, okuna bilmeyen sene demişsen, amenim güvencim sen ne imişsen, özü dünya boyda yumruh üreyim. Menden çektiğini ud gram gram, ne aldın alırsan bacalam Onsuz da seninle bacaram Yoluna devam et uğur üreyim.